Dünya melanetinin altına girme sakın. Daima kalbindeki niyetini sağlam tut, daima kontrol et, daima Allah rızası için yap ki ibadet olsun. Çalışmaktan menfaat görmek için niyet lazımdır. Allah Teala şart koşmuş. Bunun için biz de daima kalbimizi kontrol edelim. Bir de kalp Allah Teala'ya mahsustur. Yani Allah Teala insanın kalbine bakar. Kalpte haram düşünceler olursa, kalbe kötü düşünceler gelirse Allah Teala yazdırmaz. Sevap olursa yazdırır, hayır olursa yazdırır ama günah olursa yazdırmaz. Mesela insan niyet ederse, Ya Rabbi, ben senin rızan için bu şeyi yapacağım. Mesela cami yaptıracağım, hacca gideceğim. Böyle bir sevaba niyet ederse ve yaparsa, Allah Teala onun hanesine on sevap yazdırır. Fakat niyet eder de yapamazsa bir sevap yazdırır. Ama insan bir günaha niyet ederse, mesela filan adama zulmedeceğim.